Bazı diziler vardır izledikten sonra düşünürsün, bazıları vardır izledikten sonra hissedersin, bir de bazıları vardır izledikten sonra aynaya bakıp kendine şunu sorarsın. Benim zekamla ne veremediğim var ki bu diziyi sonuna kadar izledim. Bugün bahsedeceğimiz yapım Türk sinemasının en yüksek bütçeli I Q düşmanı dostlar. Kızıl Goncalar. Yok derinlik, yok anlatı dili, yok karakter çözümlemesi. Ama bolca ego, köpürtülmüş semboller ve süslenmiş cümle çöplüğü. Hoş geldiniz guys. Bugün sinemaya karşı işlenen bir suçun detaylı incelemesini yapacağız. Bu sadece eleştiri değil, bu sinema adına açılmış bir dava dosyası. Kemerlerinizi bağlayın, arkanıza yaslanın çünkü uçuş başlıyor. Filmin karakterleri mi? O kadar yapay, o kadar boş ki sans-, sanki bir A V M'de plastik mankenlere duygu yüklenmiş. Travma dedikleri şey tek bir bakışla anlatılıyor sanıyorlar ama tek gördüğümüz boş gözlerle ben oyuncuyum diye bağıran bir bakış taklidi. Karakter gelişimi yok. Hatta gelişmiyorlar. Aksine film boyunca gidiyor, geriye gidiyorlar. Sanki Freud'un mezarına tekme atmak için yazılmış bu karakterler. İnsan ruhunun labirentleri değil, en fazla apartman boşluğu olur kardeşim. Senaryo sanırsın birkaç aforizma sayfası scrolllanmış, sonra hadi bundan film çıkartalım denmiş. İçerik değil kelime kalabalığı. Anlam değil süs. Bir sahnede ben seni kendimden bile çok sevdim deniyor. üç dakika sonra ben seni tanımıyorum bakışı atılıyor. Bu ne? Alzheimer temalı drama mı amına koyayım? Heh, gelelim bir de müziklere. Bir yapay zekaya acı ver ama cringe olmasın denmiş. Ama yapay zeka istifa etmiş moruk. Dram müziği gireceği yerde darbuka, darbuka gireceği yerde klasik piyano çalıyor. Sahneler duygusal mı, korkunç mu, romantik mi biz karar veremiyoruz. Çünkü müzik de emin değil ki amına koyayım. Bu filmde müzik sahnelerinin düşmanı. Duyguyu yükseltmiyor, boğazına çöküyor. Tıpkı film gibi başarısız bir taklit. Yönetmen derinlik demiş ama izleyiciye boşluk yaşatmış. Oyuncular sanat demiş, ezberlerini unutmuşlar amına koyayım. Bu filmle ilgili en net şey şu ki hiçbir şey anlatmadan her şeyi anlatıyormuş gibi yapanların kutsal kitabı sanırız. Bazı diziler izlenir, bazıları unutulur. Ama bazıları örnek değil, ibret olarak kalır. Kızıl Goncalar sinemanın nereye evrildiğini değil, ne hale düştüğünü gösteren bir kırmızı alarmdır. Bu filmi izledikten sonra tek sorum şu. Sinema öldüyse bunu yapan katil mi, seyirci mi dostlar? Size bırakıyorum, yorum yapın, görüşürüz.